Padem Psikoloji.
Ev, okul, klinik ve kurum eğitim merkezlerinde kullanılabilir. Bu kartlar sezgi, hayal gücü, içgörü ve iletişimi zenginleştirmek için tasarlanmıştır. Dünya çapında kullanılan bu kartlarla kişiler kendilerini ve evrendeki yerlerini anlamaya çalışırlar. Kişinin hem kendisi hem de çevresiyle iletişime geçmesini kolaylaştıran ögeler sunmaktadır. Bu kartlar bize sayısız rol canlandırma alıştırmaları için ideal materyal sunmaktadır. Canlandırılacak roller de dünyanın her yerinden olabilir. Ayrıca özellikler, eylemler, tepkiler, duygular ve özlemle hayal gücüne yatırımı teşvik eder. Kartlardaki imgeler bizleri hem keder hem de sevincin derin hikayelerine doğru yola çıkartıp bunları ifade etmemizi ve paylaşmamızı sağlar. Travmadan iyileşmeye doğru giden yol çeşitli varyasyonlarla betimlenmiştir. Hafıza ve hayalden çıkan çağrışımları birbirimizle paylaşmamıza bir davet niteliğindedir. Bu renkli kartların yardımıyla yaratıcı kişisel ifadenin uygulanmasının yanı sıra paylaşılan hayal gücünün ortak zemininde buluşabilmek mümkündür.